Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu affiliate marketing ile para kazanabilir miyiz? Nasıl para kazanılır? Vesaire anlatacağım. Arkadaşlar, kısaca anlatmak gerekirse affiliate marketing başkalarının ürünlerini pazarlayarak e, komisyon kazanmak demektir. E, işte ürün, web hosting e, hizmeti olabilir vesaire, herhangi bir şey ve kitap vesaire kurs olabilir. Herhangi bir şey pazarlayarak satış başı komisyon kazanmak demektir. Arkadaşlar, şu aslında çok basit. Mesela şöyle bir siteden örnek verelim. Mesela şu sitenin kendisinin affiliate programı var. Yani affiliate marketing e, satış ortaklığı programı sunuyor. Programa katıldıktan sonra yapmanız gereken çok basit. Şu e, sitenin e, ürünlerini pazarlayarak komisyon kazanıyorsunuz. yüzde kırk komisyon veriyor arkadaşlar. Bakın şurada da ürün fiyatları yazılı. Bakın şurada bakın fiyatları yazılı. Şu ürünlerden herhangi birini pazarlarsanız yüzde kırk komisyon alıyorsunuz. Ve marketingin şöyle bir özelliği de var. Dropshipping'den çok e, bahsettik. Biliyorsunuz işte Amazon'da satışta birçok askıya alınma olayları oluyor. Tamam, geçebiliyoruz. E, bir takım sorunlar yaşıyoruz. Müşteriyle direkt temasa geçiyoruz vesaire. Affiliate marketing'de şöyle bir sorun yok. Affiliate marketing'de müşteriyle temasa geçmemize gerek yok. Sadece ürünün, bakın ürünün linkini alıyoruz. Kendi sitemize veya sitemiz olmasa bile blogumuza, işte sosyal medya sayfalarımıza herhangi bir yere linkini koyarak trafik çekiyoruz. Yani önemli olan trafik ve bizim linkimizle tıklayıp şu Crazy Bulk sitesine geldiklerinde ve bizim linkimizle geldikleri için şunlardan herhangi birini ödeme yapıp aldıklarında biz yüzde kırk komisyon kazanıyoruz ve müşteri işte Crazy Bulk sitesiyle görüşüyor veya herhangi bir site olabilir arkadaşlar, fark etmiyor. Sorular olduğunda şu siteye soruyor vesaire, işte siparişi, takip hepsini şu siteden arıyor. E, sorular olduğunda soruyor vesaire. Siz sadece yapmanız gereken ürün linkini alıp hemen e, ürün linkini aldıktan sonra kendi sitenize yapıştırıp veya herhangi bir resme ekleyebilirsiniz veya blogunuza ekleyebilirsiniz veya tavsiye amaçlı sunabilirsiniz. Forumlara, e, forumlarda sunabilirsiniz. Mesela diyelim ki e, şu bodybuilding ile uğraşan kişilerin forumlarına giderek reklam amaçlı değil, bakın organik yollar tabii ki farklı. Birçok yollar var arkadaşlar. Tavsiye amaçlı sunarak Şu işte linkinizi paylaşabilirsiniz. Ee, önemli olan trafik. Tabii reklamla da yapabilirsiniz. İşte, işte siteden siteye tabii ki değişiyor. Çünkü bazı e, web siteleri reklama izin vermiyor. Fakat bazıları da hepsine izin veriyor. Yani reklamla da yapabiliyorsunuz. Yani birçok e, yollar var. Bir de bakın Crazy Bulk sitesinin işte e, ortalama hesapladığı şu komisyon oranı. Bakın işte bin trafik e, gönderirseniz aylık, işte zaten komisyon yüzde kırk. İşte ortalama hesapla, işte dönüşüm oranı vesaire. Şöyle hesapla aylık bin dört yüz otuz üç dolar e, kazancınız oluyor. Ve yıllık da işte e, tahmini hesapla işte ortalama yıllık on yedi bin iki yüz dolara geliyor. Yani işte bu sabit fiyat değil, e, aylık bin de olur, sekiz yüz de olur, iki bin de olur. Sadece ortalama bin dört yüz otuz üç şu istatistikleri sağlarsanız bu kadar kazanabiliyorsunuz. Yalnızca bu site değil, birçok siteler var. İşte e, birçok Amazon'un da sunduğu satış ortakları var. Fakat Amazon'da komisyon oranı çok düşük. E, işte yüzde altı, yüzde sekiz, yüzde on vesaire e, komisyon oranı var. Bazı siteler yüzde beş veriyor veya direkt satış başı e, ücret verenler de var. Mesela satış başı beş yüz dolarlık ürünü sattığınızda yüz yetmiş beş dolar kazanıyorsunuz. Yani satış başı şöyle e, komisyonlar da var. Ama önemli olan, eğer bu işi yapacaksanız, çünkü çaba sarf edeceksiniz arkadaşlar. Trafik oluşturmak için başlarda çaba sarf etmeniz gerekiyor. O yüzden komisyonu yüksek olan sitelerle çalışın arkadaşlar. Direkt bakın yüzde kırk komisyon neredeyse arası. Ee, başka sitelerde var tabii, bulabilirsiniz. Ee, böyle arkadaşlar. Bizim de sunduğumuz satış ortaklığı programı var. Satış başı e, işte ücret ödüyoruz. Ee, incelemek için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Arkadaşlar yani kısacası şöyle. Affiliate Marketing'de güzel bir trafik oluşturduktan sonra sonralar fazla da çaba sarf etmeniz gerekmiyor. Yeni bir affiliate sitesi kurarak başka ürünleri pazarlayabilirsiniz. O zaman da yeniden çaba sarf etmeniz gerekecek. Ancak diyelim ki şu site üzerinden gidersiniz vesaire veya başka ürün olsun. İşte iki ay, üç ay kendinize güzel bir site kurduktan veya site olmasın, trafik oluşturduktan sonra sayfa, sosyal medya sayfalarınız olsun vesaire. Artık her şey otomatik oluyor. Siz uyurken bile para kazanabiliyorsunuz. Yani trafik oluşturduktan sonra linkinizle e, işte ürün sahibinin sitesine gönderiyorsunuz. Ürün sahibi de e, o sitede de müşteri e, ürünü aldığında siz komisyon kazanıyorsunuz. Bu kadar iş. Başka da e, yani affiliate marketing kısaca böyle. E, affiliate marketingle işte bu şekilde paralar kazanabiliyorsunuz. Yetki belgesi vesaire de hiçbir sorun da yok.
Ee, önemli olan affiliate marketing'in en önemli kısmı trafik arkadaşlar. En önemli kısım, en önemli nokta trafik. Trafik oluşturduktan sonra dönüşüm oranını da yakaladıktan sonra müthiş bir şekilde paralar kazanabilirsiniz. Düşünün, yalnızca bu site değil, birkaç siteyle böyle çalışırsanız yani aylık yüz dolar bile kazansanız sizin için güzel oluyor. Bakın, o yüzden direkt bin dört yüz otuz üç dolara odaklanmayın. Yavaş yavaş başlayın. Sonra aşama aşama e, ilerleme kaydedebilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Bu arada affiliate marketing eğitimi de veriyoruz. İsterseniz web sitemize giderek eğitim kursu sayfamızdan içeriğini inceleyebilirsiniz. Ama yine de e, kendiniz de e, en önemli noktaları, incelikleri vesaire, organik e, trafik çekme vesaire, işte bir sürü e, yöntemlerini açıkladık. Yine de bir inceleyin. E, yeni videolarımız da gelecek. Hoşça kalın kendinize.